Hocam, sabah evinden Müslüman olarak çıkan kimse akşam kafir olarak döner. Hadisi şerifini açıklar mısınız?
Çok güzel bir sual Mehmet Mansurcuğum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde mealen kıyamet yaklaştıkça fitneler çoğalır. Gece başlarken karanlığın artması gibi olur. Sabah evinden mümin olarak çıkan çok kimse akşam kafir olarak döner. Akşam mümin iken gece imanları gider buyurmuştur. İslamiyet'in bildirdiği çeşitli emir ve yasaklarına ve imani bilgilerinin birini bile reddettiği zaman veya şaka bile olsa alaya aldığı zaman kişiyi Allah muhafaza dinden çıkarır. İnsan bir cümle ile İslamiyet'e girer, lakin bir cümle ile de İslamiyet'ten çıkabilir. Bir ateş yaksalar ve içine bir kediyi atsalar, o zavallı kedi feryat etse biz bundan rahatsız olmaz mıyız? O kedi orada perişan bir haldeyken biz huzur bulabilir miyiz? Halbuki o ateş geçicidir. Peki ya kalıcı olan ateş? O halde ey insan, iyi düşün, sonsuz ateşte yanmayı ihtimal bile olsa ister misin? Her Müslümanın her gün Ya Rabbi, bilerek veya bilmeyerek küfre yani kafirliğe sebep olan bir söz söyledim veya bir iş yaptımsa pişman oldum, beni affet demelidir.